Tell you, but you have to promise never tell anyone.
Abi herkes aynı sahneyi editlemiş ya.
The time for talk is over.
Tüylerim diken diken şu an. <laughs> Çok seviyorum abi ben böyle şeyleri ya. Bir saniye pik ban atayım da Illaoi. Illaoi banlıyorum, Teemo geliyor. Teemo ban banlamıyorum. Teemo geliyor. <laughs> Hep Teemo geliyor ya. Al işte ya bu abi bu. O hissi yaşatman gerekiyor bana. Bunu yaşat. İzleyenlere bunu yaşatmanız lazım abi. Bak. Ya bu his. Bu ya bu. Bak izle. Vermiş adam hissi. Anlıyor musun? Hissi vermiş yani.
The time for talk is over.
Konuşma zamanı bitti. İcraat zamanı. Oğlum bu ne? Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Fuck me. O ne lan? Ama bu tabii ki oluşacak. <laughs> Orospu çocuğu musun? Ananı sikerim senin. <laughs> Ya bu ne amına koyayım? Fuck me. Fuck me. Fuck me. Senin amına korum. Senin amına koydum hatta şu anda. Fake profilden yazmış bir de pezevenk. Yazamazsın zaten gerçek profilinden amcık ağzını. <laughs>
Çok iyi yapmış.
Orospu çocuğu ya. Tam bir orospu çocuğu amına koyayım.
The time for talk is over.
Holy shit. Oh my fucking god ya. Holy shit oğlum bu ne? Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? <laughs> Fuck me. O ne lan? Fuck me. Fuck me. <laughs> Pezevenk ya. Abi bunlar ne pikledi? Renekton Gragas pikledi. Ben çıkabilir miyim chat?